Marvel üçüncü evreyi Endgame filmiyle sonlandırdıktan sonra herkes Marvel stüdyosunu ve oyuncuları ayakta alkışlamıştı. Çünkü Marvel zor olanı başarmış ve herkese hitap eden karakterleriyle, hikayesiyle, kurgusuyla mükemmel bir evren yaratmıştı. Ama herkesin merak ettiği bir diğer şey ise bundan sonra gelecek olan dizi veya filmlerin Civil War veya Endgame kadar başarılı olup olmayacağıydı. Marvel dördüncü evreye WandaVision dizisiyle başladı ve üç bölüm yayınlanmasına rağmen şimdiden çok beğenilmiş gibi. Yayınlanacak dizilerin de filmlerle bağlantılı olacağını düşünürsek Marvel dördüncü evreye mükemmel bir giriş yapacak gibi. Tabii Marvel'ın en çok merak edilen projelerinden bir tanesi de Eternals filmi. Bu videoda sizlere Eternals filmindeki karakterler, güçleri ve hikayeleri hakkında bilgiler vereceğim. Hazırsanız başlıyoruz. Marvel sinematik evrenini eğer filmlerden takip ediyorsanız bazı karakterleri tanımıyor ve güçlerini bilmiyor olabilirsiniz. Eternals nedir? Hangi karakterleri göreceğiz? Bunların güçleri ne? Hikayeleri nelerdir? Bunları bilemezsiniz. Bu videoda bu karakterleri tanıyacağız. Öncelikle filmin başrol oyuncuları Sersi karakterine hayat veren Gemma Chan ve Ikaris karakterini canlandıran Richard Madden. Hindistan'da yayın yapan bir internet sitesi Eternals filmi için ürünlerin satılacağı bir sayfa açtı. Bu sayfada Eternals film karakterlerinin ürünleri var ve on ana karakteri tanıtan bilgiler yer alıyor. Bu da filmde on ana karakter göreceğiz anlamına geliyor. Bu karakterleri en güçlü özellikleriyle sıralayalım. Taktiksel anlamda ve tabii ki kozmik anlamda en güçlü karakter Ikaris'tir. Uçabiliyor, bunun yanı sıra gözlerinden kozmik enerji ışınları da atabiliyor. Dürüst, nazik ve karizmatiktir. Ayrıca Eternals'lar arasında insanlığın en büyük dostu olarak da gösterilmiştir. Ikaris karakteri Eternals'ları bulma görevine de öncülük edendir. Yani onları bir araya getiren karakterdir. Bu karakter biraz Loki'ye benziyor. Kendisi bir büyücü ve şekil değiştirme yeteneğine sahip. Bunun yanı sıra dokunduğu bir eşyanın yapısını değiştirerek manipüle edebiliyor. Ayrıca Ikaris karakterine de aşıktır. Eternals'ları bulma görevinde de ona yardımcı olur. Bu karakterler söylediğimiz gibi filmde en önemli iki ana karakter olacaklar. Ajak karakteri Eternals'ların ruhani lideridir diyebiliriz.
Çünkü hem çok zeki, hem iyileştirme özelliğine sahip, hem de göksel varlıklar olarak bilinen Celestial'lar ile iletişim kurabiliyor. Ayrıca insanları Deviantlardan korumuş ve insanların şu an yaşadıkları medeniyete ilerlemesine yardımcı olmuştur. Bu karakterin muhteşem bir özelliği var. Elinde yeterli ham madde olduğu zaman hayal edebileceği her şeyi yaratabiliyor. Yüzyıllar boyunca saklanmayı tercih etmiş olan Phastos, insanların teknolojik olarak ilerlemesine yardımcı olmuştur. Bu karakter hakkında pek bilgi yok. Bu yüzden filmde nasıl olacağını merak ediyorum. Sıradaki karakter evrendeki en hızlı kadın. Bu yeteneğini Eternals'ların yeni gezegenler bulması için kullanıyor. Ama bir sıkıntı var, kendisi sağır. Bu onun için hem bir avantaj hem de dezavantaj. Avantajı şu ki kozmik koşusu sırasında çıkan ses patlaması sağır olduğu için onu etkilemiyor. Dezavantajlarını ise filmde göreceğiz herhalde. Bu karakterler içerisinde en kararsız ama en güçlerinden birisi olan Dray karakteridir. Kendisi yüzyıllardır Eternals'lardan ayrı yaşıyor. Çünkü insanlarla girdikleri etkileşimi doğru bulmuyor. Ayrıca kendisi kozmik enerjisi sayesinde insanların zihinlerini kontrol edebiliyor. Uzakta ve çok güçlü olduğu için düşman mı yoksa arkadaş mı onu belirlemek biraz zor oluyor. Ekibin en güçlü ama en nazik üyesi. Kozmik enerjinin dış iskeletini yansıtabilen karakter, yüzyıllar boyunca Deviants'larla yaptığı savaşlarda efsanevi bir savaşçı haline gelmiştir. Bu karakter Marvel için gerçekten önemli bir karakterdir. Bu karakterin bir diğer ismi de unutulmuş olandır. Bakalım filmde bu karakteri bize nasıl tanıtacaklar? Thena karakteri de aynı Gilgamesh gibi savaşmayı çok seven bir karakterdir. Hatta en rahat olduğu yer savaş meydanıdır. Thena karakteri aklınıza gelebilecek her türlü silahı elinde oluşturabiliyor. Ayrıca enerjinin kendisini de manipüle edebiliyor. Çoğu zaman somurtkan ve mesafeli birisi olsa da Gilgamesh ile iyi bir arkadaşlığı vardır. Kingo zenginliğe ve şöhrete düşkün bir karakterdir. Elleriyle kozmik enerji fırlatabiliyor. Filmde kendisi bir Bollywood yıldızıdır. Ekibin yeni tehdidi durdurmak için onlara yardım edecek ve şöhreti ve zenginliği terk etmek zorunda kalacak. Filmde gösterilecek olan son karakter ise Sprite karakteri. Görünüşte on üç yaşındaki bir kıza benzer ama yeteneği gerçekçi illüzyonlar yaratabilmesi olduğu için gerçekte nasıl görünüyor bilemiyoruz. Hem çok güçlü hem de göründüğünden daha zeki biridir. Bu bilgiler ışığında çizgi romandaki Eternals'larla filmde göreceğimiz Eternals'lar yani ebediler arasında büyük bir farklılık vardır.
Örnek vermek gerekirse çizgi romanda Makkari karakteri sağır değil ama filmde sağır olacak. Hikayeyi toparlamak gerekirse Ikaris ve Sersi karakteri filmde Dementlarla savaşmak için ebedileri yani Eternals'ları bir araya toparlamaya çalışacaklar. Karakter bilgilerine baktığımızda ise Thena ve Gilgamesh karakteri Eternals'lardan ayrı olacaklar. Ben de daha fazla bilgi için filmden yayınlanacak olan bir fragmanı bekliyorum. Film benim en çok merak ettiğim filmlerden birisi. Peki siz ne düşünüyorsunuz bu karakterler ve güçleri hakkında ya da Eternals filminin hikayesi hakkında? Şimdilik benden bu kadar. Gitmeden önce ekranda gözüken videolarıma da bir göz atın. Hoşça kalın.